Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğenerek kanalıma destek vermeyi de unutmayın lütfen. Abone olan ve destek veren herkese teşekkürler. Heyecanlı haberler. BİM, 5 Temmuz Cuma günü tüm mağazalarında uçar oyuncak 3 tekerlekli bisikletleri satışa çıkarıyor. Bu dayanıklı ve kullanışlı bisikletler, miniklerin eğlencelerine yeni bir boyut katacak. Sadece 559 TL fiyatla sunulan bu bisikletler, peşin fiyatına 6 taksit avantajıyla da satın alınabiliyor. Uçar oyuncak 3 tekerlekli bisiklet, 3 yaş ve üzeri çocuklar için tasarlanmış, güvenli ve eğlenceli bir sürüş deneyimi sunar. Bisiklet, çocuk sağlığına uygun plastik ve boyalardan üretilmiştir ve tüm ürünler gerekli testlerden geçirilerek sertifikalandırılmıştır. Denge ve koordinasyon becerilerini geliştirmelerine yardımcı olurken, aynı zamanda açık havada eğlenmelerini de sağlar. Eğlenceli aksesuarları ile uçar oyuncak 3 tekerlekli bisiklet, miniklere keyifli vakit geçirmeleri için ideal bir ortam sunar. BİM'in özel fiyat avantajıyla uçar oyuncak 3 tekerlekli bisikleti kaçırmayın ve miniklerinize unutulmaz bir hediye verin.